Öncelikle açılış konuşmasını yapmak üzere Oltu Beşeri ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanı Sayın
iki iki bin yirmi üç öğretim yılına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim öğrencilerimiz de faydalandılar. Ee, geçen hafta yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzunda Atatürk Üniversitemizden oraya katılanlar oldular. Burada Erzurum'a gidip katılanları bir görebilir miyim? Epeyce katılmışlar. Biri, birinci gün, birinci ayağı merkez kampüsteydi. O merkez kampüsün e, dışında üçüncü son gün, cuma günü merkez kampüsteki yerleşkedeki biri. Biz e, Oltu'da e, geçen hafta öğrencilerimizin yerleşmesiyle ilgili e, bir miktar bu hafta çarşamba günlerini almış olduk. E, kıymetli e, protokol, Sayın Kaymakamım, belediye baş faaliyet zamanımız. Yani her çarşamba burada birlikte olabiliriz. Şimdiden hemen söylemiş olalım. Bu sene işletme bölümümüze ilk defa öğrenci gelmiş oldu. Daha önce vardı, kapanmış. Daha sonra tek geçen sene açmıştık. Öğrenci, seksen ikişer öğrenci yerleşmiş oldu ve onların tamamı doldu. Dekan yardımcımız Esra hocamız buradalar. Diğer dekan yardımcımız Fırat hocamız nerede? Fırat Hoca da. Onlar da bölümlerinin başındalar. İşaretleyim yerine ise düğmeye basmış olacağız. Startı vermiş olacağız. Öğrencilerimiz zaten başladılar, derslerine gidiyorlar ama bundan sonra e, bölüm başı öğrencilerimiz şimdi burada birinci sınıf öğrencilerimiz var başkanım sadece şu anda. Bir, yani bu öğrencilerimize, hocalarımız birinci sınıf öğrenciler. Nasıl bir üniversiteye geldiklerini ben bir iki cümleyle özetlemek istiyorum. İlk yedi üniversitesinden birisi. Altıncı ve yedinci üniversite olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile Atatürk Üniversitesi kurulmuş. bin dokuz yüz yıllık köklü üniversiteler kurmuş bir üniversiteye geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir diğeri Atatürk Üniversitesi. Şimdi dünyada üniversiteler e, işte kategorilere ayrılır. Araştırma Üniversitesi, eğitimle alakalı. Biz de şu anda Atatürk Üniversitesi iki yüz yedi tane devlet üniversitesinin içerisinden ilk on altıya giren araştırma üniversitesidir. Öğrencilerimizin sanayiyle, esnafla, şehirle işbirliği, bu bizim bir araştırma, bizim bununla topluma katkıda ne yapıyoruz? Yani bilmek için bu hocamız, bu kişi topluma ne katmış bunu puanlıyoruz. Ölçülebilir kriterlere bağlıdır. Atatürk Üniversitesi bir araştırma üniversitesidir. Girenlerin şu program, bu yıl giren, biz öyle değil. Köklü bir değişiklikle, e, yeni bir müfredatla başlatıyoruz tüm öğrencilerimizi. Ve öğrencilerimiz, mesela buradaki öğrencilerimizin bu sene e, Aziz Kaymakamımız veriyor. İşte sanat, spor, üniversite seçmeli derslerimiz var. Sizlerden inşallah e, kıymetli protokolümüzden, başkanımızdan, kaymakamımızdan, diğer başsavcımızdan, Ağır Ceza reisimizden, garnizon komutanımız eskiden bizde şey olurdu, e, milli güvenlik dersleri olurdu. Benzer neler varsa bizim üniversitemiz için ben istiyorum ki buraya gelen bütün misafirlerimiz Ben üniversite için şunu yapabilirim dediğinizde burası sizin için açıktır. Üniversitemizde bugün e, sizin çok zamanınızı almayacağım. Hem öğrencilerimizin hem çalışma arkadaşlarımız e, onları salonlarına alıp gezdirecekler. Her zaman bundan sonra toplantılarımızda tekrar bir araya gelmiş olacağız. Kurum adına, Atatürk Üniversitesi adına, fakültem adına hepinize hoş geldiniz diyorum sevgili öğrencilerimiz. İyi ki buradasınız. Ben zaten bir kısmının oldum. Ee, daha sonra sizlerle buluşmuş olacağız. Ben size hepinize dekanınız olarak Atatürk Üniversitesi Oltu Beşeri ve Sosyal Bilimler Fakültesi gayreti içerisindeyiz. Kıymetli Kaymakamımla biraz önce geç kalmamızın sebebi de biraz önce başka bir toplantının içerisindeydik. Yeni öğrencilerimizi nasıl
Değerli temsilcileri, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılının Oltu halkına, Oltu öğrencilerimize, sizlere hayırlı olmasını diliyor. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Tabii banisiyim değerli arkadaşlar. Bu kampüsün kurucusu, bu kampüsün bu hale geliş sebeplerinin banisi Necmettin Taşçı. bin dokuz yüz doksan dokuz belediye başkanı seçildiğinde
Herkese hayırlı bir yıl, hayırlı bir eğitim dönemi geçirmesini diliyorum. Ee, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, e, tabii ki sorular olacak. Birinci sınıf öğrencileri sorunlar var, biliyoruz. Başkan Bey güzel e, bize e, sürprizler ve şeyler bulundu. O noktada teşekkür ediyoruz kendisine. E, kaldırım önemli bir sorundu. Her zaman söylenen, geçen seneki. Bu sene inşallah çözülecek. E, şimdi arkadaşlar biz tabii ki herkes kendi çapında üniversite okumuştur. Burada çoğu insan öyle. Belli kademeler, belli aşamalardan geçtik. Bu noktada bizim başlangıçta söyleyeceğimiz şey şu. Her türlü sorunuzda e, bizim kapımız açık. Çözüm anlamında her türlü çözümü de bulacağımızı düşünüyoruz. Yine öğrenci temsilciliği olacak. Değil mi hocam? O temsilcilik üzerinden de çalışmalar yapacağız. E, o şekilde de gelebilir, bireysel de olabilir. E, sonuçlara vardık, kararlara vardık. E, bazılarınızın aklında vardır diye düşünüyoruz. Onun için hemen birkaç tanesini alakalı girişimleri yaptık. E, orayı e, yapacak bir firma var. E, bu da aynı şekilde Ankara'dan bir firma. Gelecek, takip edecek. Yine orada kamerayla ilgili birkaç sorun var. Onları çözeceğiz. Özellikle çarşı merkezindeki kız yurdu. Geçen sene yoktu bu. Çok büyük bir sorundu. Sağ olsun Başkan Bey, e, ilgili yetkililer, e, herkes ön ayak oldular. Çözüldü çok şükür. Ama tabii eksikleri var. Bunlar çözülecek. Biz de ona destek vereceğiz. Başkan Bey de aynı şekilde destek verecek. Tabii o başlangıçta hemen sosyal tesis merkezdeki parkı biliyor. Burada da güzel kullanırsınız. Orada internet olacak şimdi ama biz daha geniş bantta daha farklı bir projeyle özellikle Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı vesaire, Doğa, D A P'tan da olabilir. Ona göre bir çalışma yapacağız arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Tekrar hayırlı olsun.